Hazırım. Ha 20 dakika falan. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Nereye gidiyorsun bakayım?
Çok merak ediyorsan arkamdan gel. Koşabiliyorsan tabii. Çünkü antrenmana gidiyorum.
Sen dur, ben bakarım. Tüp istemedik biz.
Ha, istediniz.
Bekle bakayım bir dakika. Zeynep, kızım biz tüp istedik mi?
Biz tüp kullanmıyoruz. Kullanmıyoruz. Yani kullanmıyorduk. Ama şey yaptık, biz tüp kullanmaya başladık. Ben istedim o yüzden.
Peki geç bakayım delikanlı.
Ben yardımcı olayım. Böyle buyurun.
Hayır, ben niye evde oturmuyorum ki anlamıyorum.
Çünkü evde oturup böyle tek başına suratını asmanı istemiyorum. Gel benimle orada as suratını.
İzlemeyeceğim, tamam mı? Onun koşusunda hiçbir şeyini de izlemeyeceğim.
Tamam izleme. Kenarda oturursun. Gözlerini kaparsın böyle izlemezsin.
Ne yapıyorsun sen ya?
Hiç kız arkadaşıma bir tüp getireyim dedim. Belki lazım olur.
Manyaksın sen ya.
Bilmiyorum.
Dur. Ne yapıyorsun Duyan?
Sence ne yapıyorum?
Ya yakalanacağız şimdi.
Çok da umurumdaydı sanki.
Olsun bence. Birazdan babam da gelecek.
Ha, yani beni kovuyorsun.
Biraz.
Biraz.
Kovmuyorum da. Sonra görüşelim diyorum.
Peki.
Tamam.
Tamam.
Evet. Buyurun şöyle. Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Ya kızım, şunu alıp bir Melis'i arasana geliyoruz diye.
Melis'i arayayım öyle mi?
Aman şeyi işte ya, Zeynep'i arasana bir.
Kusura bakma baba, ben arayamam. Çok istiyorsan kendin ara Melis'ini.
Allah Allah ya. Allah Allah.
Şişt, bana bak.
Ne?
Bir daha sefere tesisatçı olarak geleceğim ona göre. Aynen.
Bu biraz hızlı olmadı mı?
Nasıl?
Yani şimdi bizim ilişkimiz yeni ya.
Ha.
Böyle önce tüpçü sonra tesisatçı falan.
Sen hep fantezi mi kuruyorsun?
<laughs> Yok saçmalama. Hadi.
Hadi bakalım bir tane öpücük ver gideyim.
Olmaz, yakalanacağız şimdi.
Tamam o zaman öp.
Ay geldi vallahi geldi, yakalanacağız. Hadi git.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol abi.
Efendim?
Biz gelmek üzereyiz. Hadi çık kapıya.
Tamam, kapıdayım zaten.
Tamam. Kerem geldi.
Şey için geldi o. Şey yapmak için.
Hı. Annen söylemedi mi sana?
Söyledi de ben biraz korkuyorum sizden hala.
Hadi yürü. Ver canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.